Şimdi çocuk ben önemliyim, ben değerliyim, seviliyorum, başarısız olduğumda dahi seviliyorum düşüncesi varsa çocukta, o zaman şu da geliyor arkasından: evet, bana düşen şey elimden geleni yapmak ve elimden geleni de yapmaya çalışıyorum. Bütün bu düşünce biçimi çocukta özgüveni ifade ediyor. Yani bunu zaten sağlayan bir çocuğun e, okul hayatında e, yani bir sonuca ulaşmaması, e, bir hedefini, e, hedef belirleyip kendisine o hedefi elde etmemesi zaten mümkün değil.
Evet.
Evet, e, şimdi çocuklarımızı e, demek ki e, sadece başarılı olduklarında takdir etmeyeceğiz. E, onlar başarısız olduklarında da onları sevildikleri duygusunu vereceğiz özgüvenlerinin gelişmesi adına. Ve başarısız olduklarında da onları eleştirmeyeceğiz. Çok önemli yine özgüvenin oluşmasında.
Evet. Eleştiri.
Evet, başarısız olduklarını da eleştirmeyeceğiz. Biraz sonra zaten deneyeceğiz. Başarısız olduklarını acaba başarısızlıklarını hata, e, e, şeye çevirme, e, olumluya çevirme, eğer doğru yönlendirebilirsek, eğer doğru rehberlik yapabilirsek her başarısızlıktan bir başarıya doğru bir yol da açılabilir.
Evet.
Evet, sadece başarıya odaklanmamız çocuklarda sınav kaygısı oluşturabilir. Yani sadece evet benim başarılı olmalıyım, sürekli başarılı olmalıyım, hata yapmamalıyım düşüncesi çocukta her girdiği sınavda, yani bu okuldaki küçücük bir hani sözlü sınavında bile olabilir veya bir karar verme aşamasında bile olabilir. Yani sadece sınav olarak düşünmemeliyiz, bir kar- karar verme aşamasında dahi olabilir, kaygı oluşturabilir çocuklarımızda. Ve sınav kaygısı da çocuklarda özgüven ve motivasyonu düşürür, çalışma isteğini azaltır.
Evet.
Evet.
Çok haklısın.
Motivasyonu düşen, düşen çocuk çalışma, çalışmak istemez. Yani özgüveni zaten evet ben başarısız oluyorum, bir sonuca ulaşamıyorum. Çevremdeki insanlar da beni başarısız görüyorlar. Annem babam da beni başarısız görüyor. O zaman neden çalışayım ki diye düşünebilir çok rahatlıkla. Yani ve o çalışma aşkı, şevki kırılabilir. Güven duygusu da aynı şekilde kırılabilir. Evet, özel, yine güven duygusunu, çocuktaki özgüven duygusunu kıran yaklaşımlardan bir tanesi de çocuklarımızdan kapasitesinin fazlasını istemek. Hatırlarsanız ilk programımızda şöyle söylemiştik.
Geçen hafta.
Evet, Ne demiştik? Çocuklarımızı, e, beklentilerimizi, onlardan beklentilerimizi belirlerken onların özelliklerine göre, onların kapasitesine göre belirlemeliyiz diye ifade etmiştik.
Evet.
Şimdi eğer onların kapasitesinden fazlasını istersek, şimdi somut bir örnek verelim. Hani bizim böyle <laughs> özellikle Türk aile yapısında böyle anne babalarının şeyleri vardır, hani hayalleri vardır, çocuklarının şey olması, doktor olması. <laughs> Böyle çok klasik örnek olacak ama şimdi çocuk mesela işte evet okul basamaklarını başarılı bir şekilde çıkıyor gibi görünüyor. Hani aa, evet bu çocuk güzel gidiyor, öyleyse hani hem böyle şey noktada görünür ya, işte doktor olmasını, hani bak oğlum ben
Hı hı. Çünkü doktorluk çok kıymetli, doktorlarımız kıymetli, ondan istiyoruzdur hocam. Başka bir hiç amacımız yoktur yani. Kendimiz, aa doktor annesi olayım gibi bir havam istemiyoruzdur eminim.
Evet, kesinlikle. Tabii, tabii, kesinlikle öyle.
<laughs>
Ama şimdi çocuğun eğer e, kapasitesi veya ilgi ve yetenekleri buna yönelik değilse, e, bizim şimdi ondan öyle bir beklenti içerisine girmemiz e, onun özgüvenini kırabilir. Çünkü ona zor gelebilir bu hedef. Yani çünkü biraz e, istek, e, ilgi ve istekler e, Rabbim donanıma göre oluşuyor. Çocuk e, kendi zihninde oluşturuyor. Evet ben şunu yapabilirim çünkü bunu yapmaktan zaten zevk alıyorum, beni mutlu ediyor ve buna ulaşabilirim. Ama biz onun üstesinden daha farklı bir şey, ya ilgi ve yeteneklerin dışında bir şey istediğimiz zaman ama ben bunu hayır yapamam, bu benim için çok zor deyip güven duygusu düşebilir. Yine başarabildiklerini görmemek. Yani tamam başaramadıkları var. Diyelim ki işte bir okul olarak ifade edersek. Şimdi okula bakıyoruz, çocuklarımız hani birçok dersi görüyor. Tarih, coğrafya, işte e, dille ilgili, e, bulundukları ülkelerde dille ilgili, dil bilgisiyle ilgili, işte matematikti, fen dersleriydi vesaire bir sürü ders görüyorlar. Şimdi bütün dersleri çocuğun mümkün değil. Yani çünkü dediğim gibi e, ilgi ve yetenekler farklı çünkü. E, şimdi biz e, evet çocuğun sayısal alanda çok fazla yeteneği yok ki bu büyük bir oranda e, doğuştan getirdiğimiz donanımlarla ilgilidir. Bir matematik yeteneğinin çocukta olması. Matematikte çocuk evet istenilen şeyi gösteremiyor ama çocuğun sosyal dersleri çok güzel.
Evet.
Veya işte bir sanatla ilgili.
Sosyal ilişkileri de çok güzel olabiliyor.
Evet, evet yani sosyal ilişkileri olabilir, sanatla ilgili çok güzel yetenekleri olabilir.
Evet.
Şimdi ama biz sadece o yapamadığı şeylere odaklanırsak, evet sen şu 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 derslere evet başarılı değilsin diyerek o başarabildiklerini görememek yine onun özgüven duygusunu kırar.
Evet.
Aynı şekilde başaramadıklarını Bazen e, hani yüzüne vurmamız da, evet, e, sen şu derste bak e, şu notu almışsın ama bu evet istenilen bir not değil, bunu senin yükseltmen lazım gibi. Tabii ki e, elde ettiği sonuçların bir değerlendirmesi yapılmalı ama hani sürekli o başaramadıklarını öne çıkarmak, eleştirmek, buna yönelik eleştirimizi ifade etmek çocuklarımızın özgüvenlerini kırabilir. Evet, onlara evet.
Hatta, hatta hep eleştirel bakış, hep işte yapamadıklarına bakış kendilerinde de öyle bir ahlakın oturmasına sebep oluyor. O, bu sefer onlar da kendinden küçükleri, kendinin eleştirebileceklerini, kendinin hor hakir görebileceklerine uyguluyor o, e, tavrı, o baskıyı.
Evet. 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 Çok güzel bir yere vurgu yaptınız hocam. Çok güzel bir yere vurgu yaptınız. Kesinlikle, çünkü biz onlara örnek oluyoruz.
Evet.
Ee, bizde gördükleri davranışları onlar da modelleyerek e, daha küçüklerine aynı şekilde gösterebiliyorlar.
Bizim dilimizde gücü gücü yetene derler ya hocam. O devam ediyor maalesef.
Evet. Evet, kesinlikle öyle. Ee, öyleyse e, çocuklarımıza mesajımız nasıl olmalı? Yani onların özgüvenlerini geliştirirken, geliştirmeye çalışırken, onları bu alanda desteklerken mesajımız nasıl olmalı? Evet, derslerini severek çalışmalısın. Bu çok önemli. Yani e, bilgi çünkü hani sadece burada e, alınan notlar araçtır eğitimde, öğretimde. Yani orada sayısal olarak ifade edilen şeyler araçtır. Esas olan öğrenmektir. Hani bilgiyi elde edebilme çabasıdır ve o sevginin e, çocuklarda var olmasıdır. Yani derslerini e, severek çalışma ne ifade eder? Ben bilgiyi seviyorum, yeni şeyler öğrenmeyi seviyorum.
Evet.
E, on dokuzuncu yüzyıl e, filozoflarından Bacon'ın e, güzel bir sözü var. Bilgi güçtür diyor ki yirmi birinci yüzyılda bunu çok güzel ifade ediyor. Yani bir insanın yirmi birinci yüzyılda bulunduğu ortamda kendi varlığını ifade edebilmesi için bilgili olması lazım. Yani şu anda yani insanların sahip olduğu özellikler, işte sahip oldukları mal varlıklarıyla ifade edilmiyor. Yani şu anda günümüz yüzyılında insanları öne çıkaran şeyler var olduğu bilgi donanımı. Yanlış mı düşünüyorum bilmiyorum ama hep çevremizdeki örnekler onu gösteriyor. Yani bilgi donanımımız ne kadar iyi olursa, ne kadar çağımızı anlayabiliyorsak, çağımızda var olanları değerlendirebiliyorsak, sahip olduğumuz mesleğin bilgi birikimine ne kadar sahipsek, E, o kadar e, kendimizi ifade, ifade edebiliyoruz bulunduğumuz ortamlarda.
Evet. Hocam bunun tadına baktıktan sonra çok daha iyi anlıyoruz. Yani azıcık bakıp da onu kullanıp da kullanmanın lezzetine vardığımız zaman kendi hayatımızda ve rollerimizdeki meyvelerinde çok iyi tadına varıyoruz.
Evet.